Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri efendim Adana'dan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar kıymetli öğretmenlerim. ÖYT ile ilgili videolarımızı çekmeyi sürdürüyoruz. İşbine dayalı öğrenme ile ilgili 3 tane teknik anlatacaktım sevgili arkadaşlar. Ayrılıp birleşmeyi anlattım. Karşılıklı sorgulamayı anlattım ve takım oyun turnuvayı anlatacağım. Eskiden hani 20 ve 21 soru falan sorulurken bütün tekniklere yer veriyorduk ama malumunuz koskoca devasa ÖYT'den 4 soru soracak oldukları için biz de daha belirgin olan, soru sorulmaya daha uygun yapısı olan ve daha önce de sorulmuş olan teknikleri efendim işlemeye karar verdik sevgili arkadaşlar. Videolarımızın notunu almak isterseniz izlediğiniz videonun açıklama kısmının son satırına link olarak bırakacağım. Yani bunu 3-5 gün içerisinde yapmayı planlıyorum. Çünkü aşırı yoğun bir hayatımız var. Bunları Google Drive'a yüklemek lazım. Oradan linkini paylaşmam lazım. Biraz zaman alacak hani sorarsanız diye söyledim. Evet, her zaman olduğu gibi inşallah bu sınav sizin için ilk ve son olur. Artık atanırsınız. Cumhuriyetimizin genç birer öğretmen olur. Öğrencilerinize kavuşur. Tırnak içinde artık normale dönersiniz diye umut ediyoruz. Haydi efendim gelelim takım oyun turnuva. Sevgili arkadaşlar, takım oyun turnuvada bir takım oluşturuyoruz, grup oluşturuyoruz, bir bilgi yarışması yapıyoruz. Yani aslında bu dediği bu, yani böyle cafcaflı göründüğüne bakmayın. Bütün işbine dayalı öğrenme tekniklerinde olduğu gibi sevgili arkadaşlar önce heterojen grup oluşturacağız. Kısaca ben bu sözel olarak açıklamasını yapayım. Sonra tablolarda grupları gösterdiğim zaman daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle ve her zaman bir çalışmanın işbine dayalı öğrenme çalışması olabilmesi için her zaman heterojen grup oluşturmak zorundaydık zaten. 5-6 kişiden oluşan heterojen gruplar oluşturacağız. Cinsiyet farklı olmalı, akademik başarı, yetenek, kişilik özellikleri falan. Öğrenciler bireysel başarılarını göstermek için akademik oyun oynarlar. Bilgi yarışması yapacağız yani. Öğretmen grup üyelerine hedef konuyu sunar. Yani hangi konudan bu oyunu oynayacaksak, turnuvayı, bilgi yarışmasını yapacaksak sunar. Turnuvadaki turnuvadaki durumlara uygun çalışma malzemesi verir. Anlatacağım birazdan, merak etmeyin. Öğrenciler öğrenecek konuyla ilgili tüm kaynak ve kitapları toplayarak bir araya gelirler. Çünkü o konudan bilgi yarışması yapacak. Ne varsa getirecek, çalışacak öğrenci. Birlikte çalışarak, birbirlerini deneyerek turnuvaya hazırlanırlar. Peki sonra ne olacak? Hadi bakalım başlayalım. Önce grup oluşturduk efendim. Efendim ben zaten 3 tane grup oluşturdum ben Deniz. Grup çapraz dedim. Grup şalgam dedim bizim Adana'ya uygun ve grup şırdan dedim efendim Adana'mızda. Şalgam ve şırdan böyle devamlı yeniyor efendim. Normal saatlerde değil, ya sabahın köründe yeniyor ya <laughs> gece yarısı yeniyor.
Evet, önce heterojen grup oluşturdum. Buradan gidelim sevgili arkadaşlar. Hangi konuda yapalım bilgi yarışmasını? Kurtuluş Savaşı konusundan olsun. Cepheler falan, anlaşmalar gibi. Kurtuluş Savaşı konusunda bir takım oyun turnuva tekniğini uygulayacağım. Yani bilgi yarışması yapacağım. Yani oyun oynayacağız. Öncelikle heterojen gruplar oluşturduk. Sonra herkes Kurtuluş Savaşı konusuyla ilgili bilgi yarışmasına hazırlanmak için ne kadar materyal varsa, bilgi varsa topluyor, çalışıyorlar. Harıl harıl grup çapraz çalışıyor efendim. Hep beraber oturdular. Kurtuluş Savaşı'nı çalışıyorlar. Kurtuluş Savaşı'nı çalışıyorlar. Kurtuluş Savaşı'nı çalışıyorlar. Hoca şunu da sorabilir, bunu da sorabilir falan filan diye çalışıyorlar, çalışıyorlar, çalışıyorlar. Bunlar da çalışıyor, bunlar da çalışıyor. Aynı konuyu çalışıyorlar. Dikkat, öyle ayrılıp birleşmede gibi alt başlıklar ayırıp her öğrenciye bir konu vermedik. Herkes aynı konuyu çalışıyor. Kurtuluş Savaşı konusunu çalışıyor. Çünkü Kurtuluş Savaşı konusundan bilgi yarışması yapacak hoca. Çalıştılar bir süre sevgili arkadaşlar. Sonra efendim bakın ne oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, grubu burada gösterdim ki şaşırmayın diye. Dedim ki sonra her hafta dedim her gruptan bir öğrenci gelecek ve ona ben soruları soracağım. Yani bilgi yarışmasını yapacağım. Diyelim ki 2013'ten ve 23'ten vermişim. 22-12, 22-11 2023'te yani birinci hafta bu gruptan Pelin gelmiş. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Bu gruptan Şaban gelmiş. Bu gruptan da Kürşat gelmiş sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Yani her gruptan bir öğrenciyi çağırıyoruz sevgili arkadaşlar. Ve mümkünse de diyoruz farklı grupta olmalarına rağmen aynı düzeyde olan öğrencileri çağır. Yani bu grubun en iyisini, bu grubun en iyisini, bu grubun en iyisini aynı hafta çağır. Bu grubun orta durumda olanı, bu grupta orta düzeyde başarılı olanı ki yani öğrenmiş çaresizlik yaşanmasın. Yani şimdi iyi öğrenciyle bir öğrenci, kötü öğrenci aynı anda getirme sevgili arkadaşlar. Evet, bunlara 5-6 tane soru Kurtuluş Savaşı ile ilgili sordum. Diyelim ki Pelin 50 aldı sevgili arkadaşlar. Pelin 50 aldı. Şaban 70 aldı sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kürşat tabii ki 100 aldı sevgili arkadaşlar. Evet, bunlar gitti. Sonra ikinci hafta oldu sevgili arkadaşlar. Bu sefer bu gruptan Aysun geldi. Her hafta bir öğrenci gelecekti ya. Bu gruptan Ökkeşçiğim geldi. Bu gruptan da Esra geldi sevgili arkadaşlar. Yine hoca Kurtuluş Savaşı konusuyla ilgili sordu. Esra 40 aldı efendim. Ökkeş 100 aldı. Örnek olarak Esra da 50 aldı falan sevgili arkadaşlar. Tabii aldığı puanı yazıyorum. Pelin kaç almıştı? 50 almıştı. Hemen Pelin grubuna 50 puan kazandırdı sevgili arkadaşlar. Sonra Aysun bu gruptan geldi ya. Aysun da 40 puan kazandırdı sevgili arkadaşlar. Neyse bunların aldığı puanları gruba yazıyorsunuz. Bunlar da gitti. Üçüncü hafta bu sefer bu gruptan Aykut geldi sevgili arkadaşlar. Sonra bu gruptan Gülsüm geldi gördüğünüz gibi. Bu gruptan da Erdinç geldi. Hani bunları izlerken, çizerken anlamlı, yoksa bunu çizerken, çizdikten sonra bakan biri bu hoca ne yapıyor bunları <laughs> dedi bu hoca.
Evet, bunlara da sorduk soruları. Sonra en son hafta bu sefer bu gruptan Mustafa geldi. Çünkü bunlar Mustafa kalmıştı. Bu grupta Raziye geldi. Bu gruptan İpek geldi. Sonra sevgili arkadaşlar öğrencilerin aldığı puanı gruba yazıyoruz. Grup puanını topluyoruz. Toplamda bu öğrenciler en yüksek puan alan gruba ödül veriyoruz sevgili arkadaşlar. İşte takım oyun turnuva bu sevgili arkadaşlar. Önce heterojen bir grup oluşturduk. Sonra hangi konuda bir bilgi yarışması yapacaksak sevgili arkadaşlar o konuyla ilgili bütün materyalleri, kaynakları çocuklar topladılar, çalıştılar. Her hafta her gruptan bir öğrenciyi çağırdım, soruları sordum, puanlarını verdim, sorularını sordum, puanlarını verdim. Çocuklar kendi puanlarını topladılar, sonra grup puanına ulaştılar. En yüksek puan alan gruba ödül verdik sevgili arkadaşlar. Takım oyun turnuva böyle bir teknik Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Hadi bir sorumuz var. Bir tane çıktı bu öğretmenlerim. 2022'de iptal edilen soru muydu acaba bilmiyorum. Yani iptal edilen sınavın sorusu muydu? Buna göre öğretmenin kullandığı işbirliğine dayalı öğrenme tekniği hangisidir? Bir öğretmen Ayşe öğretmene dersini anlatırken şunları söyler. Öğrencilerimi dörderli gruplara ayırıyorum. Önce konuyla ilgili kısa bir anlatım yapıyorum. Ardından öğrenciler kaynaklardan çalışarak konuyu pekiştiriyor. Daha sonra her gruptan bir öğrencinin katıldığı bilgi yarışması düzenliyorum. Az önce yaptık ya, her gruptan bir öğrenci geldi. Sorular genellikle kısa cevaplı oluyor. Yarışmada kazanılan puanlar öğrencinin bireysel değil, grup hanesine yazılıyor. Dönem sonunda en yüksek puan alan grubu ödüllendiriyorum sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fazladan burada ne var? Hani konuyla ilgili kısa bir anlatım yapması var. Bu da olur da olmayabilir sevgili arkadaşlar. Yani bir önceki slayttaki şeyi değerlendirelim. Yani şöyle yapabiliyorum. Orijinalinde şu olması lazım normalde. Diyelim ki hangi konuyu sınav yapacaksanız o konuyu bildiriyorsunuz çocuklara. Çocuklar o konuyla ilgili bütün kaynakları bir araya getirip çalışıyorlar. İşte sevgili arkadaşlar doğru cevap takım oyun turnuva olacaktı. Konuyu verdik. Çocuklar iyice gruplarında çalıştılar. Her hafta her gruptan bir öğrenciyi çağırdım. Sınavını yaptım. Yani o grup her hafta geldiler. Aldıkları puanları grup puanla yazdık. En yüksek puan alan takıma da ödül verdik. Sevgili arkadaşlar, takım oyun turnuva böyle bir teknik Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Hadi son bir daha tekrar edeyim. Çünkü çok kısa olmasın. Evet. Sevgili arkadaşlar önce heterojen gruplar oluşturduk ve hangi konuda turnuva yapacaksak, bilgi yarışması yapacaksak konuyu duyurduk. Kurtuluş Savaşı dedik. Herkes tabii, herkes Kurtuluş Savaşı'na çalışıyor. Bunlar da Kurtuluş Savaşı ile ilgili bütün materyalleri topladı. Bunlar da topladı. Bunlar çalıştılar bir süre. Sonra dedim ki sevgili arkadaşlar, tabii bu aynı kalsın da anlayın diye. Hadi dedim her hafta her gruptan bir öğrenciyi çalışacağım. Başladık. Birinci hafta hadi sen buradan Pelin gelsin.
Buradan Şaban, buradan Kürşat, her gruptan bir öğrenci geldi. Sorularını sordum. 3-5 soru neyse yarışmayı, turnuvayı yaptım. Aldıkları puanları herkes kendi grubuna yazdı. İkinci hafta, <clears throat> hani her hafta her gruptan başka bir öğrenci gelecekti ya. Bu hafta, bu sefer de Aysun geldi buradan. Çünkü Pelin gelmişti zaten. Ökkeş geldi, Esra geldi. Bunlara da yaptım sınavı. Üçüncü hafta bunlara diğer öğrencilere yaptım. Sonra puanları topladım. Kendi gruplarına yazdıkları, aldık, kazandırdıkları puanı. En yüksek puan alan takıma ödül verdim sevgili arkadaşlar. Ayrılıpbirleşme takım oyun turnuva böyleydi. Başka da ben bunun dışında sorulur mu? Yani çok nadir, çok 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 düşük bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten soru sayısı azaldığı için yani sorarsa iş bilimine dayalı öğrenmenin başlıcalarından olan bunlara soracaktır. Sevgili arkadaşlar, İnşallah anlaşılmıştır diye umuyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.